Çocuklar, kanalıma, kanalıma hoşgeldiniz. Şimdi yine oyna oynayacağız. Da bir oyun göstereyim mi size? Şu anlık bu oyunu oynayacağız. Tamam. Sonra sonra vakitim olursa hem de hem de de çocuk anne ay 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 anne baba çocuk yay bu filmi istemeyin demeyin. Bu çocuklar için bir film. Tamam mı? Şimdi bir oyun oynayacağız. Bunu koyuyoruz. Ah kalsın. Sonra bak. Ne yapacağımı biliyorsunuz mu? Ne yapacaktım ben? Göstereyim yani. Adam yanıyor. Sonra adam yanıyor.
Oha, sen Doğuş'la şey yapmış oğlum bu.
Yanıyor. Kilo oluyor. Bum oluyor. Bum bum yanıyor.
Doğuş Holding de ortaklık yaptı, yürümüş.
Anladınız mı?
Doğuş zaten reklam.
Ah dur.
Ha?
Şimdi bunu suya koyayım.
Nusret, gazete, televizyonlar, şeyler falan hepsi Doğuş'ta.
Bunun yapmasını bekleyeceğiz şimdi. O yanına kadar başka bir şey yapalım. Bak bu Huggy Wuggy. Huggy Huggy Wuggy yanasan olur. Niye yapmam geldi? Çocuklar dur bekleyin. İnterneti kesmeyeyim. Bak. O, oyuna dikkat basacağız da. Sesi hazırlayacağım, tamam mı? Butu butu diye bir şey yok bende. Maalesef bende butu butu diye bir şey yok. Zaten saçma bir şey.
Ne oldu? Kaç aldı bunlar?
Şimdi bu adamı yine yapacağız.
Ne oldu? Canlıya geçmedi mi?
Ha. Huggy Wuggy kasam ne oluyor? Kimse bilmiyor. Yanıyor. Bunun kimi var mı? Dı dı dı.
Bu da çekiliyor. Bu da bu da patlatıyor. Pum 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 yapıyor. Bu da çe yapıyor. Bu kadar. Ama bak burada da, da kılıçlar var.
Vedat diyor.
Bu bir şey. Ama bak bu garip.
Biliyorsunuz ilk etapta aldığınız puanlar var. Şimdi de ikinci etaba geçiyoruz arkadaşlar.
Bak çok güzel görünüyor da.
Canlı yayında
Gösterdim de garip yani. Bakın.
Hmm.
İkinci etapımız
Ya ya boş ver.
İki dakikada öldürüyor.
Uluslararası Mutfak. İkinizlere başarılar diliyoruz.
Freddy öleceksin. Oo, adam gitti.
İlk oyun iyiydi.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Aa, dur ses.
Alıştırma turuydu.
Dur, neye gitsem?
Alanda kimse çok geriye de düşmedi, çok öne de gitmedi. Esra yirmi iki buçuk puan topladı.
Şu an ne yapacağımızı söyleyeyim mi? Bak bu boyu. Bu insanı siz biliyorsunuz. Dost dost dost. Dost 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 dost. Adamı dövdüm. Bunu kimse yapamaz da. Bunu doğru vurdu vurdu bir şey. Ama bunu kimse görmedi. Ki dur lan. Giydiyse uçmaydı ne? Ha nasıl uçuyordu ya. Bastım da her an uçacak. Uçuyor. Uçan adam. Onu fırlatacağım. Bay bay adam. Yok fazla etmedi. Neyse. Neyse bekleyeyim. Merhaba Tepegöz. Seninle biraz oynayayım mı? Aha geldi. Bu gözü yakalım önce. Gel adam gel. Aa, adım yaktım. Ben ne yaptım? Adam ne? Adamı yaktı. Adamı yaktım. Ben çağırayım. Beni Aa, beni hapishaneye atacak herkes. Bunu giy. Şimdi bye bye. Ee, baba sen yandın. Zaten söyleyecek diye uzakaya gitmeyiz. Ya tamam o kadar yeter.
Şimdi araba açamıyoruz. O pahalı. Niye pahalı? Değil mi? Vıdı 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 vıdı. Benim adım Vıdı. Tamam, kanladım. Benim adım Ubeyd. Mantıklı güzel anlamı vardır. Çok benim adım Ubeyd. Tabii biraz. Hmm. Doy doy ne yapacaktım ben? Bunu yapacaktım. Kalbimde. Adam gitti. Adam gitti. Uzağa gitti. Uzağa gitti. Uzağa gitti. Uzağa gitti. Uzağa gitti. Uzağa gitti. Gitmiyor bu. Yok. Şimdi. Ne ne ne. Paraşütçü adam dövmüş. Paraşüt. Bye bye. He, bu Mustafa. Hayır. Evet. İyi. Bu nasıl kapanıyor? Kapanmıyor. Hı? Bu kötü uçak. Sen kötü. Dayan. Uçak adam. Nicolet. O senin için. Bye bye. Sen, sen de bana bir seviyorsun. Hayır, çok konuşamadım. Onu, onu, o konuyu da istiyorum. Ben uçarsa sen be, ben uçacağım. Ben uçuyorum. Yavaş yavaş uçacağım ben de. Yavaş. Uçacağım. Yavaş yavaş.
Biz bunu isteyecek miyiz Lucky? Saat geç geç geç. Aa, tamam ya başlattım. Sandığıma yok mu? Neyse. Bak bu da biz açın.